Vesbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşî yuridûne veçhehu ve lâ ta'du aynâke anhum turidu zinetel hayâted dünya ve lâ tuti' men eğfelnâ kalbehu an zikrina. Ha bak zikir de çık. Ha. Vaktim olsa da hocalığım da bir şey yapsa bunları konuştursak saatler devam eder. Yazabilsem idealim oydu ama yapamadım. Peygamberimiz de Kehf suresinde bu. Evet. Peygamberimiz de diyor ki vesbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadâti ve aşî. Gece gündüz. Evet. Gece gündüz Rabbine, yani bana Cenab-ı Allah e, dua ederek yuridûne vechehu, yani onun rızasını yuridûne, onlar istiyorlar o sahabeler. Siz sahabelerin çektiğini çektiniz mi ya? Yok. Bir elimiz yağda, bir elimiz balda Allah. Allah hayrımızı artırsın. Cenab-ı Allah mizanımıza koysun her kelimemizi hayır üzere söylediğimiz kelime. Sevap olarak versin. Ya. Yuridûne vechehu, yani Allah'ın rızasını dileyen o sahabeler gibi sabah akşam yalvarıyorlar. Yedûne, dua ediyorlar. Kurtar bizi ya Rab, yardım et bize ya Rab. Bu şekilde diyor. Vesbir nefseke. Habibim sen de onlarla sabret. O sahabelerine sabrı ver. Ve la ta'du aynake anhum, ve sakın sen onların bu şeylerinden de ol. La ta'du aynake. Gözünü, yani bakışlarını onların üzerinden esirgeme. Yani onları şefkatle karşılaş. Çünkü onların sıkıntıları var, aile ve efradı var. Sen bir peygambersin, ben seni te- terbiye ettim. Sen tabii sabredicisin ama insan, bizim gibi insanlar o kadar sabredemez. Onların yaptıkları herhangi bir şeyden dolayı ta'du ayneyke anhum, onlardan yüzünü ekşitip döndürme. Değil mi? Yüzünü ekşitip döndürme, onlara buğz etme. Turidu zinetel hayate dünya. Evet. Turidu zinet onlar. Kim onlar? Bu yani dünya hayatının zinetini, gösterişini isteyenler, isteyen kimseler için. Gerek sahabelerden olsun, gerek kimselerden olsun. Çünkü biz onunla şey, yemeğe ihtiyacımız var tabii, biraz kazanmak istiyoruz. Rahat eve ihtiyacımız var, çalışmak lazım. Onun için e, dünya hulvetun hadıratun, dünya yeşildir ve tatlıdır.
Evet. Yani göz alıcıdır. Değil mi? Çek, çekicidir. Bu olmasaydı zaten dünya imar edilmezdi. Ama dünya imar edeceksin. Bak ecdat ne güzel yaptı. Camiler yaptılar, camiler yaptılar. Şu Türkiye'de kalan camiler. Yani olanlar, diğerleri nereye kaldı? Bir İstanbul'daki olan camiler. Ne güzel yapmışlar ya. Senelerden beri gidiyor. Tir tir titremişler onu sen. Yapmışlar ama imar da etmişler. Evet. Peki bunu ve la tuti'u men eğfelna kalbehu an zikrina. Sen diyor ey peygamber ve la tuti' sakın itaat etme. Tanıma. Onun sözüne kıymet verme. Men eğfelna kalbehu an zikrina. Yani bizim zikrim, zikrimizden dolayı kalbinde gaflet olan kimselerin, evet, kalbi gafletle dolu olan kimselere sakın sen itaat etme. Onlara hiçbir kıymet verme. Çünkü onlar Allah'ı inkar ediyorlar. Ayetleri inkar ediyorlar. Yani peygamberin getirdiklerinin hepsini inkar ediyorlar. Zikirden yüz çevir, onlara itaat etme. Zikir, burada zikir bildiğimiz zikir olabilir, bu Kur'an'ın kendisi de olabilir. Çünkü Kur'an'ın elli dört tane ismi var. Zikir de onlardan bir tanesi. Ama bu geniş bir kelime. Cenab-ı Mevla bir söylüyor ama güzel söylüyor. Hepsini içerisinde alıyor. Peygamberimiz diyor ben cevamiul kelimim diyor. Az söyle çok mana ifade ediyor. Ha, bir şey söylüyor, haber veriyor ama içerisinde yaz yazabildiğin kadar kitap. Değil mi?